Hz. Ali kerremallahu veçhe İslam Devleti'nin 656 ila 661 yılları arasında halifeliğini yaptı. İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hem damadı hem de amcası Ebu Talib'in oğlu olan Hazreti Ali kerremallahu veçhe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin İslam'a davetini kabul eden ilk erkektir. Hazreti Ali'nin hayatı. Hazreti Ali ne zaman doğdu? Hazreti Ali kerremallahu veçhe hicretten yaklaşık 22 sene önce miladi 600 yılında Mekke-i Mükerrem'de doğmuştur. Kabe'nin içinde doğduğu nakledilir. Hazreti Ali'nin ailesi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin amcasının oğlu, damadı ve dördüncü halifesidir. Babası Ebu Talib, annesi Fatıma binti Esed radıyallahu anh, dedesi Abdülmuttalip'tir. Künyeleri Ebül Hasan ve Ebu Türab, lakabı Haydar, ünvanı Emirül Mümin'indir, El Murteza, kendisinden razı olunan, Allah'ın rızasını kazanmış ve Esedü, Lilahil Alip, Allah'ın her zaman galip gelen kuvvetli arslanı, gibi lakapları da vardı. Kerremallahu veçeh ne demek? Çocukluğunda hiç puta tapmadığı için daha sonraları Kerremallahu veçeh, Allah yüzünü mükerrem kılsın, şereflendirsin duasıyla anılmıştır. Sahabe arasında bu şekilde yad edilen tek kişidir.
Hazreti
Ali'nin lakabı nedir? Tasavvuf erbabı, Hazreti Ali'ye kerremallahu veçhe, Şahı Velayet ve Sultanül Evliya lakaplarını uygun görmüşlerdir. Abdülmuttalip, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, 8 yaşındayken vefat ettiğinde, H.Z. Ali'nin kerremallahu veçhe annesi Fatıma Hatun radıyallahu anh Efendimiz'e mürebbilik ve annelik yapmıştır. Kendi çocukları aç dururken Peygamberimizin karnını doyurur, kendi çocuklarının üstü başı toz toprak içinde dururken, o önce Peygamberimizin saçını başını tarar, gül yağıyla yağlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, daha sonraki hayatında bu mübarek hanımı sık sık ziyaret ederdi. Fatıma Hatun radıyallahu anh fazilet sahibi, salih ameller işleyen saliha bir İslam hanımıydı. Hicri 4. senede Medine'de vefat etti.
İlk Müslüman erkek.
Hazreti Ali kerremallahu veçhe Ebu Talib'in en küçük oğludur. Mekke'de baş gösteren kıtlık üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, amcasının yükünü hafifletmek için Hazreti Ali'yi kerremallahu veçhe himayesine aldı ve yetiştirdi. Böylece Hazreti Ali kerremallahu veçhe Beytullah'ta doğmuş, Beytü Resulullah'ta yetişmiş oldu, 10 yaşlarındayken İslam ile şereflendi.
H.Z.
Hatice'den radıyallahu anh sonra İslam'a girmiş, ilk Müslüman olan erkek vasfını kazanmıştır. Hazreti Ali kerremallahu veçhe Mekke ve Medine devirlerinde her an Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında oldu. Hicret esnasında Peygamberimizin yatağında uyuyarak müşrikleri oyaladı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e zaman kazandırdı.
Allah Resulü'nün bıraktığı emanetleri sahiplerine teslim ettikten sonra Kuba'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yetişti. Peygamberimizin kardeşi. Hicretin 5. ayında gerçekleştirilen muahat, kardeşlik akdinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Hazreti Ali'yi kerremallahu veçe kendisine kardeş olarak seçti. O bu iltifat ve lütuf karşısında son derece duygulandı ve "Ben Allah'ın kulu, Resulullah'ın da kardeşiyim," diyerek sevinç gözyaşları döktü. Hazreti Ali'nin H.Z. Fatıma ile evlenmesi. Hazreti Ali kerremallahu veçe Hicri 2. senenin son ayında H.Z. Fatıma radıyallahu anh ile evlendi. Ona son derece sevgi ve saygı duyardı. Hatta kendi annesi H.Z. Fatıma'ya radıyallahu anh hanımı H.Z. Fatıma'ya radıyallahu anh hürmet göstermesini ve ona kesinlikle ev dışı hizmetleri gördürmemesini tavsiye ederdi. İbni Abdilbır, El-İstia. Allah'ın arslanı. Hazreti Ali kerremallahu veçe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devamlı yanında bulundu ve bütün cihat hareketlerine katıldı. Uhud'da ve Haneyn'de muhtelif yerlerinden yara aldı. Bedir'de sancaktardı. Aynı zamanda keşif kolunun başındaydı, hakim noktaları tespit ederek Nebi-i Ekrem Efendimiz'e bildirdi. Bu mevkileri işgal ederek Bedir'de mühim bir savaş harekatını başarıya ulaştırdı. Hazreti Ali'nin kılıcı, Zülfikar kılıcı. Bedir gazasının başlamasından önce, Kureyşliler ile teke tek dövüşen üç kişiden biriydi. Bu dövüşte, hasmı Velid bin Mure'yi kılıcı ile öldürdüğü gibi zor durumda kalan H.Z. Übeyde'nin yardımına koştu ve onun hasmını da öldürdü, 25 yaşlarında bir delikanlı olarak büyük kahramanlıklar gösterdi. Allah Resulü'nün arzusu üzerine, Bedir'de yapılan havuzdan bir kırba ile Eşab-ı Kiram'a su taşıdı. Burada kendisine, Allah'ın arslanı, lakabı ile Bedir ganimetlerinden bir kılıç, bir kalkan, bir de deve verildi. Hazreti Ali'nin çocukları. Hicri 3. sene Ramazan'ının ortasında oğlu H.Z.
Hasan radıyallahu anh
doğdu. 4. sene Şaban ayının 5'inde de H.Z. Hüseyin radıyallahu anh doğdu. Daha sonra Muhassin radıyallahu anh isminde bir oğlu ile Zeynep ve Ümmü Gülsüm radıyallahu anh isminde kızları oldu. Zülfikar ne demek? Hazreti Ali'nin kerremallahu veçe, Zülfikar ismi verilen meşhur bir kılıcı vardı. Ucu iki çatallı olan bu kılıcı, Uhud'da gösterdiği üstün kahramanlık, cesaret ve fedakarlık sebebiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, hediye etmişti. Münebbih bin Heka'ya ait olan Zülfikar, Bedir'de ganimet olarak alınmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem H.Z. Ali'yi kerremallahu veçe bazen Medine'de yerine vekil bırakmış, bazen de kumandanlık, sancaktarlık, kadılık gibi vazifelerle muhtelif yerlere göndermiştir. İlmin kapısı Hazreti Ali. Hazreti Ali kerremallahu veçe ilk üç halife döneminde ne bir idari vazife aldı, ne de yapılan savaşlara katıldı. Sadece Hazreti Ömer'in radıyallahu anh Filistin ve Suriye seyahati esnasında Medine'de askeri vali olarak kaldı.
Medine'de ikamet edip dini ilimlerle meşgul olmayı diğer vazifelere tercih etti. Kur'an ve hadis konusundaki derin ilmi sebebiyle hem Hazreti Ebu Bekir hem de Hazreti Ömer radıyallahu anh bilhassa fıkhi meselelerde ona müracaat etmişlerdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde devletin bütün hukuk işleriyle ilgilenip adeta İslam devletinin fari başkadısı olarak vazife yaptı. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh şehadeti üzerine yine devlet başkanını seçmekle vazifelendirilen 6 kişilik şura heyetinde yer alıp, bu 6 kişiden en sona kalan iki adaydan biri oldu. Hazreti Osman'ın radıyallahu anh hilafeti döneminde idari tavrından pek memnun olmamakla birlikte İslam devletinin muhtelif vilayetlerinden gelen şikayetleri hep bacanağı Hazreti Osman'a radıyallahu anh bildirmiş ve ona hal çareleri teklif etmişti.
Hazreti
Osman'ı radıyallahu anh muhasara edenleri uzlaştırmak için elinden gelen gayreti sarf etti. İsyancıları, teşebbüs ettikleri işten vazgeçirmek için ciddi ikaz ve nasihatlarda bulundu, ancak onların halifenin evini kuşatmalarına mani olamadı. Hadise ciddi boyutlara ulaştığında ise evlatları Hazreti ile Hüseyin'i radıyallahu anh halifenin evinin önüne nöbetçi olarak gönderdi.
Hasan
Hazreti Osman'ın radıyallahu anh şehadetinden sonra hilafeti Hazreti Ali'ye kerremallahu veçe teklif ettiklerinde, o bu teklifi Talha ve Zübeyir'e radıyallahu anh yöneltti. Çok ısrar edilmesi üzerine beyatı kabul etti.
Hazreti Ali dönemi.
Ancak onun devri, Allah'ın bir takdiri olarak son derece karışık geçti. Hilafete geldiğinde halledilmesi gereken birçok problemle karşı karşıya kaldı. Bu karışıklıklar Cemel ve Sıffin gibi iç çatışmaları doğurdu.
Hazreti
Ali kerremallahu veçe İslam devleti bünyesindeki bu ihtilafları gidermek için büyük fedakarlık ve gayretler gösterdi. Bu karışıklıklar esnasında ikiye ayrılan eşabın birbirine bakışı ise son derece insaflıydı. Onlar birbirlerine, bunlar bize karşı taşkınlık eden kardeşlerimizdir, diyorlardı.
Her
şeye rağmen yine de birbirlerine kardeş gözüyle bakabiliyorlardı.
Hazreti
Ali nasıl vefat etti?
Hazreti
Ali kerremallahu veçe Küfe'de 661 yılında bir harici olan Abdurrahman bin Mülcem tarafından sabah namazına giderken yaralandı. Bu yaranın tesiriyle 2 gün sonra 26 veya 28 Ocak 661'de şehit oldu. Bugün Necef diye bilinen Küfe'ye defnedildi.